Piramitlerin önündeyiz. Meşhur Mısır piramitleri. Aslında Mısır'da çok sayıda piramit var. Ama burada Giza denilen bölgedeki piramitler bizim ya da dünyanın bildiği piramitler. Yoksa Güney Mısır'da, yani Sudan tarafında yukarı denilen yerde de çok sayıda piramit var. Onlar daha küçük. Bunlar en büyüğü ve bu üç piramidin içinde de büyük olanın yanındayız şimdi. Ve dünyanın yedi harikasından günümüzde ayakta kalan tek yapı bu. Giza piramitlerinin en büyüğü Keops Piramidi milattan önce 2560 yılında yapılmış. Burada aslında bunlar Mısır firavunlarının mezarları. Günümüz teknolojisiyle ya da yapılan araştırmalarla bugüne kadar ki, çünkü daha bunu piramitlerin gizemi hem fenni olarak, yani astronomik, matematik bilgisi olarak, hem içerisinde başka odaların olup olmadığı konusunda tamamen çözülmedi. İnternette bir sürü bu konuda piramitlerin sırrı, piramitlerin özellikleriyle ilgili yayına ulaşılabilir ama elde edilen bilgiler bu yönde. Ve bu piramit, üç piramidin içerisinde arkasında iki tane var, iki tane daha var. En yüksek olanı, bu piramidin yüksekliği diğerlerine göre daha fazla, 147 metre ama en üstteki kısım alınmış, yani altınmış ve bura ne zaman olduğu belli değil. Günümüzde yok. Bu bakımdan da yüksekliği bir miktar azalmış durumda. Mısır piramitleriyle ilgili burada Büyük Piramidin önünde, Keops Piramidinin önünde şimdi söyleyeceklerimiz bu kadar.
우리 옛날 피라미드 모습 궁금하면 어디 보면 될까요? 가운데 있는 카프라 왕 피라미드 꼭대기 보셔야 돼요. 모습 같은 것처럼 보이잖아. 원래 옛날 피라미드 모습.
That's enough. Enough. Enough.
Just making sure I don't fall.